Atatürk'ün kızı, kalbinde ay yıldızı, Hodri meydan dili, halkına verdiği sözü, vatan aşkı arşa değer.
Pek muhterem Genel Başkanım, çok kıymetli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri ve bütün iyiler, iyi insanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin iki iki bin yedi, beş yıl beni Ankara'da milletvekili görevi yapmak üzere gönderdiniz. Ve dediniz ki gidin bu ülkeyi adam gibi yönetin, çalmayın, çırpmayın, Balıkesir'in hakkını, hukukunu koruyun. Ve size layık olmak için gece gündüz çalıştım. Ve bütün haksızlıklarla, bütün yanlışlıklarla mücadele etmek için ve sadece Balıkesir'in ve bu asil milletin hukukunu korumak için gece gündüz uğraştım. Yolsuzluklarla, hukuksuzluklarla, ahlaksızlıklarla, soygunla, her şeyle uğraştım ve mücadele ettim. Ve dönemin sonunda sizlere bir mektup yazdım. Dedim ki benden bu kadar. Bu güruhla, bu anlayışla, bu yapıyla siyaset yapmam mümkün değil. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, benim yaşadıklarımı yaşasaydınız, benim gördüklerimi görseydiniz, siz de aynısını yapardınız. Her vatansever aynısını yapardı dedim ve o güruhla yollarımı ayırdım. Ve ondan sonra olan oldu. Görevime dönmek istedim. Hayır dediler, dönemezsin. Kasaba kasaba dolaşmaya başladım. Şehir şehir gezmeye başladım. Konferanslar vermeye başladım. Engellediler. Ve anladım ki artık bu güruhla mücadele etme şansım yok. Bir süre nefes almak, bir süre kendimi dinlemek ve yenilenmek üzere İngiltere'ye gittim. Ve bir sabah haber aldım ki evimi altmış polis basmış, ne var ne yoksa almış, çoluk çocuğumu perişan etmiş. Bütün gücüm haklılığıma olan, milletime olan güvenimdi. Olur dedim. Her zalim zulmetmekle mükelleftir. Bunlar da aynısını yapıyorlar. Ve tam on iki yıl sürecek bir sürgün hayatı başladı.
Sokaklarda yattım, banklarda uyudum. Zor bir hayattı. Tren gişelerinde bilet sattım. Ama dedim ki bir gün bu ülkeye geri döneceğim ve bu milletin, bu memleketin hizmetkarı olacağım. Bütün bu yolsuzluklarla, bütün bu ahlaksızlıklarla ve bu milletin başına bela olmuş bu çeteyle mücadele edeceğim. Ve tam on iki yıl sonra, on iki yıl sonra dediler ki suçsuzsun. O kurdukları kumpasın altında kendileri kaldı. O yaptıkları kurgunun altında kendileri kaldı. Ama bu arada bu kardeşiniz boş durmadı. Gece gündüz çalıştı, düştüğü yerden yeniden kalktı, doktor oldu, binlerce ameliyat yaptı ve çok sayıda doktor yetiştirdi. Bir gün çileli günlerden biriydi. Birisi telefon etti ve dedi ki, sana Türkiye'den bir mesaj getirdim. Buluşmamız lazım. Gittim kendisiyle buluştum. Rahmetli Demirel'in mesajını getirdi. Dedi ki, Demirel'in sana selamı var. Oğlum otursun, kendini yetiştirsin. Bu memleketin ona ihtiyacı olacak. Sakın ha gelmesin, cezaevinden onu canlı çıkartmazlar dedi. Bu benim için bir ışık oldu, bir umut oldu. Ve gece gündüz çalıştım. Bazen şurada hemen Ayvalık'ın ötesinde Midilli Adası'na gider, buraları seyrederdim. Ama size olan inancım, size olan kararlılığım ve size olan sevdam hiçbir zaman bitmedi. Hiçbir zaman bitmedi. Genel Başkanım ifade etti az önce. Gurur duyuyorum kendisiyle siyaset yapmaktan. İyi ailelerle beraber olmaktan, iyi kadrolarla beraber olmaktan ve onunla omuz omuza olmaktan, onun kardeşi olmaktan, onun ekibinin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Dönüş günü yaklaştığında bir telefon aldım. Telefonun ucundaki malum yapının en önemli isimlerinden bir tanesiydi. Dedi ki artık dönüyorsun, önünde yeni bir hayat var. Yeni fırsatlar var. Sakın ola eski hatalarını yapma. Gel beraber olalım. Ne istiyorsan, hastane ise hastane, başka imkanlarsa imkanlar, televizyonları yığacağız havaalanına. Ne istiyorsan yapacağız. Ben hayatımı ortaya koydum dedim. Sizlerin yaptığınız bütün bu yanlışlıklara direnmek için, bütün bu ahlaksızlıklarla mücadele etmek için her şeyi ortaya koydum. Ve bundan sonraki bütün mücadelem sizin gibi ahlaksızlarla, bu ülkeyi çalanlarla, bu ülkeyi soyanlarla olacaktır. Asla ve asla kabul etmiyorum dedim.
Ve çeyrek asırdır tanıdığım, beraber olmaktan gurur duyduğum, aynı siyasi yolculukta omuz omuza almaktan onur duyduğum, kardeşi olmaktan onur duyduğum Genel Başkanımın teklifiyle İYİ Parti ailesine katıldım. Keşke sürgünde olmasaydım da zamanında katılabilseydim. Ama yüreğim kendisiyleydi, her şeyim kendisiyleydi. Ve bugün sizlerle beraber, iyi insanlarla beraber bu ülke için gece gündüz çalışmaktan onur duyuyorum. Evet, Erdoğan'ın bu ülkeye çok büyük zararları oldu. Ama yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat. Ama Erdoğan'ın en büyük zararı da ne oldu biliyor musunuz? Kendi gibi düşünen, kendi gibi hareket eden küçük Erdoğancıklar yarattı bu ülkede. Devlet kurumlarını küçük Erdoğancıklara teslim etti. Belediyeleri de küçük Erdoğancıklara teslim etti. Ve maalesef Ankara'da kendisi bu ülkeyi nasıl yönetiyorsa, yerelde de belediyeler aynı anlayışla yönettiler. Rant, yalan ve talan üzerine bina edilmiş, insanların duygularını istismar etmek üzerine bina edilmiş bir belediyecilik anlayışıyla bu ülkeyi idare ettiler. Ve artık şafak vakti, iyi insanların iktidara gelme vakti, iyi insanların önce belediyeleri, ondan sonra da genel, genel başkanımızın liderliğinde ve himayesinde iktidara gelme vaktidir. Sayın Genel Başkanım ifade etti. Dedi ki Turhan kardeşim biraz Balıkesir'den de bahsedecek. Müsaadeniz olursa zamanınızı da almadan Balıkesir nasıl yönetilmiş ve nasıl yönetilecek ondan da bahsetmek istiyorum. Bir kere bizim bir misyonumuz var. Nedir bu misyon? Balıkesir'deki herkes müreffeh, huzurlu, güvenli, sağlıklı yaşayacak. Ve herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olacak. Herkesi bağrımıza basacağız. Hiç kimseyi dışlamadan, ocu bucu demeden, hiç kimseyi dışarıda tutmadan Balıkesir'i bağrımıza basacağız. Ve bizim muazzam bir vizyonumuz var. Okudukları takdirde anlamayacakları kadar muazzam ve muhteşem bir vizyonumuz var. Bu kenti yarınlara taşıyacağız. Bu kenti istikbale taşıyacağız. Ve bu kenti hak ettiği, hak ettiği noktaya taşıyacağız. Ve herkesi kucaklayacak planlı bir anlayışla Türkiye'nin ve Balıkesir'in yarınlarını inşa edeceğiz.
Evet, katılımcı bir yönetim. Bakın, Erdoğan Ankara'da ne yapıyorsa, yerelde de aynı Erdoğancıklar aynı şeyi yapıyor. Bütün Balıkesir'i kucaklayan, bütün Balıkesir'in görüşlerini ve kanaatlerini alan bir sistemle, e-demokrasi platformuyla en önemli kararları halkımızla ve milletimizle beraber alacağız. Asla ve asla dışlamayacağız. Bütün sivil toplum örgütleriyle, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, engellisiyle, engelsiziyle, kim varsa hepsiyle beraber yöneteceğiz bu kenti. Ve demokratik bir anlayışla yöneteceğiz. O despotik anlayışa inat, o tek adam rejimine inat, demokratik bir anlayışla bu güzel ülkeyi yöneteceğiz. Evet çocuklar, çocuklar bizim her şeyimiz, çocuklar geleceğimiz. Çok uzun projelerimiz var, her birinden birer örnek vereceğim sizlere. Çocuklarımızın güvenliği için, çocuk istismarının önüne geçmek için kadrolar kuracağız, takımlar kuracağız ve asla ve asla buna müsaade etmeyeceğiz. Tabii yine Genel Başkanımızın daha önceden hazırlamış olduğu projenin bize tuttuğu ışıkla bir bal süt projesi geliştireceğiz. Bakın köylüden süt on dört on beş liraya toplanıyor ve işlendikten sonra kırk elli liraya satılıyor. Biz ne yapacağız? Süt birliklerinin temsilcileri var aramızda. Onlarla beraber köylüden topladığımız sütü, on dört liraya aldığımız sütü belediyenin bal sütünde işleyerek çocuklarımızın ayağına, kapısına kadar getireceğiz ve gelişme geriliği olan, bodurlukla mücadele eden yavrularımızı proteinle ve bolluk ve bereketle tanıştıracağız. Göreceksiniz, bunu yapacağız. Evet, engellilerimizle ilgili Balıkesir'de ciddi sorunlar var. Geçen Bandırma'da yürüyorum, birisi yolumu çevirdi. Altında bir tekerlekli sandalye. Dedi ki bak yürüyemiyorum. Çünkü engellilere engelli bir hayat sunulmuş Balıkesir vardı. Söz veriyorum, bütün engelli yurttaşlarımız Balıkesir'in her yerini, her bir metrekaresini engelsiz bir şekilde dolaşacaklar. Balıkesir'in yönetimine katılacaklar ve kendilerinin bütün sosyal hakları ve bütün ihtiyaçları belediyemiz tarafından, bizler tarafından, onlara hizmetkar olan iyi kadrolar tarafından tahsis edilecek. Yaşlı demiyorum, yaş almış diyorum. Çünkü yaşlılar hakikaten yaş almışlar, bizim başımızın tacı. Onlara sosyal konutlar yapacağız. Onlara özellikle Körfez bölgesinde, Edremit, Ay-, Ayvalık bölgesinde güzel sosyal merkezler yapacağız. Ve onların hayatlarının geri kalan kısımlarını huzur ve mutluluk içerisinde yaşamaları için alanlar oluşturacağız.
Evet, kadınlarımız, bugün A K P'li belediyelere sorsanız, kadınla ilgili vizyonunuz nedir diye sorsanız ilk akıllarına gelen kadın sığınma evi, mor çatı, böylesine vizyonsuz ve çapsız anlayışlar. Biz kadını lider olarak görüyoruz. Biz kadını cumhurbaşkanı olarak görüyoruz. Biz genel başkanı kadın olan bir partinin mensuplarıyız. Onun için kadın bu ülkede baş tacıdır. Kadın her şeyimizdir. Ve ihmal edilmiş, itilmiş, katılmış, ka- kakılmış kadınlarımıza bir onur vereceğiz ve ekonomik güçleriyle ayakta durabilecek mikro kredi projeleri geliştireceğiz. Kendilerine mentorlar tayin edeceğiz. Eğitimler vereceğiz, kurslar vereceğiz ve kadınlarımız bu kurslardan başarıyla geçtikten sonra belediyemizin bünyesinde oluşturacağımız mikro kredilerle kendilerini ekonomik olarak ayağa kaldıracağız. Gençlerimiz, gençlerimiz her şeyimiz. Ve gençlerle ilgili bütün sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak için kolları sıvayacağız. Bakın, Bandırma'da yirmi beş bin üniversite öğrencisi var. Ne kadar yurt var biliyor musunuz? dört bin beş yüz kapasiteli kalacak yerler. Ve zavallı gençlerimiz ciddi manada ekonomik sıkıntı çekiyor. Bütün yurt problemlerini çocuklarımızın, gençlerimizin onlar bunlar tarafından, ocular bucular tarafından istismar edilmesine müsaade etmeden modern, medeni ve mükemmel mekanlarda kalmaları için elimizden geleni yapacağız. Geçtiğimiz aylarda hatırlayacaksınız, Aydın'da bir asansör kazası yaşandı. Ve bu kazada genç bir öğrenci kardeşimiz maalesef hayatını kaybetti. Bakın İYİ Parti ne kadar vizyoner bir parti. Ne kadar uzağa gören bir parti. Aydın Milletvekilimiz Sayın Ömer Karakaş bir araştırma önergesi verdi. Dedi ki çocuklarımız asansörlerde mahsur kalıyor. Gelin ey A K P, ey iktidar ve güç sahipleri, araştıralım bunu, üstüne gidelim, çocuklarımızın güvenliğini sağlayalım. İktidar cephesinin kalkan elleri olmaz dedi, araştırmayalım. Ve reddedildi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Tam on sekiz tane ardından asansör kazası yaşandı. İşte biz gençlerimizle el ele gönül gönüle bu ülkeyi idare edeceğiz ve yarınların teminatı olan gençlerimize ekonomik, sosyal ne gerekiyorsa hepsini yapacağız. Kaçak göçmenler, partimizin bu konuda göç doktrini var, politikası var. Bunlara asla ve asla tahammülümüz yok. Yasal olanlara itirazımız yok ama yasa dışı olan her şeye kesinlikle ve kesinlikle net bir tavrımız olacak. Marmara Belediye Başkan adayımız burada mı?
Evet, sevgili başkanımla beraber Marmara'nın Saraylar beldesine gittik Sayın Bakanım. Saraylar beldesinin nüfusu üç bindir. Beldede iki bin kaçak var. Bir daha söylüyorum, iki bin kaçak. Soruyorum nereden geldiniz? Elimizi kolumuzu sallaya sallaya doğu sınırından geldik. Sen nereden geldin? beş yüz dolar verdim, Suriye sınırından geçtim. İzinli misin? Hayır, kaçak çalışıyorum. Kazandığın parayı ne yapıyorsun? Memleketime gönderiyorum. Dolara çeviriyor musun? Evet. Ve saraylarda tatil günü cuma ve benim kadınlarım, sarayların kadınları cuma günü sokağa çıkamıyor bu kaçaklar yüzünden. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, Balıkesir'de altı tane kaçak yakalandı. Hassas noktaları görüntülerken, polis noktalarını görüntülerken. Aradım Emniyet Genel Müdürü'nü, bilgi aldım. Nedir bu işin aslı diye. Ve dedi ki sadece o değil, dokuz tane de aynı fabrikada çalışan kaçak var ve söylenilenler doğru. Dolayısıyla bunların hiçbirisine müsaade etmeyeceğiz. Ve bu ülkede bir politikayla, bir misyonla bu kaçakları dolduranlara büyük bir tavır koyarak Balıkesir'imizi pırıl pırıl, huzurlu ve gerçek bir gündeme taşıyacağız inşallah. Sokak hayvanları. Biz doğayı çok seviyoruz, sokağı çok seviyoruz, hayvanları çok seviyoruz, insanımızı da çok seviyoruz. Ve hakkaniyetli bir tavır içerisine gireceğiz. Bakın geçtiğimiz günlerde Bandırma'daki barınaklara gittim. Veterinerlerden bilgi aldım. Dediler ki son bir ay içerisinde Bandırma'da sokak hayvanlarının saldırısına uğramış on kişi var. Bunun için çok net. O konuda asla tavizimiz yok. Hayvan haklarını koruyacağız. Önce kısırlaştırılması ve sahiplendirilmesi. Bu olmadığı takdirde, bu olmadığı takdirde veterinerlerimizin raporuyla ve uluslararası kurallara uygun olarak hayvanlarımız için gereği yapılacak ve onlarla ilgili her türlü çabayı ortaya koyacağız. Tabii daha çok projemiz var ama detaylarına girmeyeceğim bunun. Sosyal belediyecilik. Bakın biz sosyal belediyecilik dendiğinde toplumun tamamen ekonomik olarak ayağa kalktığı bir anlayışı savunuyoruz. Sayın Genel Başkanım ifade ettiler. Asla ve asla bu milleti yardım kolilerine mahkum etmek gibi bir anlayışımız yok. Önce ekonomik olarak ayakta duracaklar. Biz kendilerini proje ve ekonomik olarak destekleyeceğiz. Ama ihtiyacı olan hiç kimse, istisnasız hiç kimse ihtiyacı giderilmeden kalmayacak. Hiçbir yavru gece yatağına aç girmeyecek. Hiçbir ana çocuklarını aç bıraktığı için gözyaşı dökmeyecek. Sosyal bir belediyecilik neymiş? Ayrım yapmadan, bendenmiş ondanmış ayrımı yapmadan herkesi kucaklayan bir belediye anlayışıyla hizmet vereceğiz. Dijital yönetim artık dünya ne noktaya geldi? Dijital bir yönetimle son derece modern, verimli bir anlayışla şehrin bütün altyapısını, şehrin bütün kurumlarını hep birlikte yöneteceğiz ve bundan çok büyük katma değerler elde edeceğiz.
Atık yönetimi, bakın örnek vereyim sizlere. Gönen. Gönen'de atıklar, çöpler önce kamyonlarla Gönen'in bir merkezine toplanıyor. Oradan Bandırma'ya getiriliyor, tırlarla Balıkesir'e getiriliyor ve Balıkesir merkezinde imha istasyonlarında yakılıyor. İnanılmaz bir maliyet. Gönen'deki maliyetleri çıkarttım. Gönen'den Bandırma'ya çöplerin taşınması için bir yılda harcanan para tam on beş milyon lira. Bakın ben dünyada gitmediğim yer kalmadı. Bütün modern kentleri görmüş, her gittiği yerde de araştırma yapmış, inceleme yapmış birisiyim. Çöp ekonomisi, atık ekonomisi diye bir kavram var. Daha evinde ve yerinde çöplerin ayrıştırılmasını yapacağız. Organik olanlar, kağıt olanlar, cam olanlar, bütün bu ayrıştırmayı yaptıktan sonra bunların tekrar geri dönüşümü için uygun alanlar oluşturacağız. Bütün projelerimiz hazır. Bütün detayları tek tek çalıştık ve atık ekonomisinden bırakın bu kadar büyük masraflar yapmayı, ekonomik katma değer sağlayacak bir vizyon ortaya koyacağız. Yeşil Kent. Bakın Yeşil Kent dendiği zaman bunların aklına gelen tek şey ağacı yok etmek. Marmara Belediye Başkanı adayım lütfen. Beraber gitmedik mi geçen Marmara Adası'na? Geçtiğimiz günlerde bir uyandık, baktık ki hani diyor ya fermanımdır, buyruğumdur diye, onun için kendi ifadesiyle konuşacağım. Erdoğan bir buyruk vermiş. Falanca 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 yerleri orman alanından çıkarttım. Gittik mi başkanım? Orman mıydı orası? Ormandı. Güzelim orman alanlarını, güzelim coğrafyayı kalkmış demiş ki fermanımdır, buyruğumdur, burayı orman olmaktan çıkarttık. Bizim yönettiğimiz belediyede hiçbir aç gözlü bir tek yeşile dokunamayacak. Ve biz yeniden bir ağaçlandırma anlayışıyla pırıl pırıl tertemiz yeşil bir çevre oluşturacağız ve huzurlu bir kentte hep beraber yaşayacağız. Geçtiğimiz günlerde İvrindi Belediye Başkanı adayım burada mı? Geçtiğimiz günlerde evet başkanım, İvrindi'de Millet Bahçesi'ne gittik Sayın Genel Başkanım. Ala ile vala ile övdükleri Millet Bahçesi'ne. Sordum arkadaşlara kaç paraya yapıldı burası? otuz milyon liraya. Ve gittiğiniz zaman derme çatma bir alan, yıkılmış bir pejmurde bir alan, maalesef mescitleri yanlış amaçlarla kullanılan, efendim uyuşturucuların kullanıldığı, yakılmış yıkılmış bir alan ve hakikaten milletin emeğinin, vergisinin, alın terinin çarçur edildiği, istismar edildiği bir alan. Beni hepiniz biliyorsunuz, en iyi de Sayın Genel Başkanım bilir. Asla atıp tutmam. Neyse o, onu söylerim ve ben bilim adamı olduğum için hepsini belgelerim. Gittim, görüntüledim, yayınladım. Doğru mu başkanım? Hepsini yaptık ve ondan sonra apar topar arkamızdan gidip oraları boyadılar. Doğru mu Fehmi Başkanım? Evet. Dolayısıyla artık bu anlayışa son. Ve pırıl pırıl bir Balıkesir, tertemiz bir Balıkesir'i hep beraber yeniden inşa edeceğiz.
Evet, kültür ve sanat. Bakın, modern kentin kültür ve sanat vazgeçilmez bir parçasıdır. Gençlerimizin festivalleri, diğer kültür sanat etkinlikleri ve kültür merkezleri hiçbirisi eksik kalmayacak. Bandırma'da bir kültür merkezi var, tam on beş senedir su altında inşa edilmedi, yarım bırakıldı. Şimdi size iki bin iki iki bin yirmi iki yılında Sayıştay tarafından yayınlanmış bir rapor anlatacağım. Sayıştay'ın raporu bu. İnanmayan varsa başta A K P'li yetkililer açsın baksınlar. iki bin yirmi iki yılında beyler ihale yapmışlar. Ne ihalesi? Festival ihalesi. İhaleyi kaç paraya yapmışlar? iki milyon liraya yapmışlar. Peki ihaleye kaç firma girmiş? üç firma girmiş. Sonra ne olmuş? İki firma demiş ki, yandaş firma onlar da Sayın Genel Başkanım, biz çekiliyoruz demişler. Bir firmanın cebine iki milyon lirayı boca etmişler. Sonra ne olmuş? O firma çağırmış bir sanatçıya bir konser verdirmiş, beş yüz bin lira para vermiş. Sıcak sudan soğuk suya dokunmadan ceplerine tam bir buçuk milyon lira kurdukları korkunç bir soygun düzeniyle, entrika düzeniyle indirmişler. İnanmayan varsa açar Sayıştay raporuna bakar. Tabii konu İçişleri'ne intikal etti ancak İçişleri soruşturma izni vermedi. Fakat kimsenin endişesi olmasın. Belediyeye geldiğimiz gün, mazbatayı aldığımız gün bütün bu yolsuzlukların, bütün bu ahlaksızlıkların, bütün bu soygunun tek tek hesabını soracağız. Ve sizin hakkınızı, hukukunuzu korumak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Evet, spor konusunda Balıkesir'de hiçbir il, ilçe, hiçbir belde, hiçbir köy, hiçbir mahalle, hiçbir okul sporsuz kalmayacak. Sporun önemini ve değerini bir hekim olarak en iyi bilenlerden biriyim. Bu konuda büyük bir özen ve hassasiyet göstereceğiz. Enerji konusuna gelince maalesef büyük bir enerji israfı var Balıkesir'de. Özellikle dalga enerjisi, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi ve termal enerji konusunda bütün yatırımlara destek vereceğiz ve binaların enerjiyi muhafaza edecek şekilde izolasyonlu olması için yeni kurallar ve yeni düzenler getireceğiz. Altyapı, üst yapı. Bu konuda hiçbir tavizimiz yok. Bakın, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde bölgedeydim. Öte yandan dünyanın yaşadığı bütün felaketlerde milletvekili olduğum dönemde bölgelere gittim. Irak'taki savaşta Irak'taydım. Uzun süre kaldım, insani yardımlar götürdüm. Lübnan'daki savaşta on beş gün kaldım Beyrut'ta, insani yardımlar götürdüm. Tsunami olduğunda Uzak Doğu'da yine Kızılay'ın yardım ve desteğiyle ilk önce gidenlerden birisiydim. Dolayısıyla afet yönetimini iyi bilen, bu konuda deneyimli birisiyim. Ve en son altı Şubat depreminden sonra Sayın Genel Başkanımın talimatlarıyla bölgeye gittik ve yine Sayın Genel Başkan Yardımcımız Burak Bey'in de koordinatörlüğünde bir hafta içerisinde, bir daha söylüyorum, bir hafta içerisinde bir sahra hastanesi kurduk. Daha o dönemde Hastaneyi bırakın, sağlık hizmetinin verilmediği bir günde biz orada gece yarılarına kadar jeneratör ışığında hasta baktık ve tam altmış bin hastamıza İYİ Partimiz adına Genel Başkanımızın işaretiyle hizmet ettik ve herkesi bağrımıza bastık. Evet, Mustafa yanımızda ama Mustafa lütfen seni tanıtmak istiyorum herkese. Mustafa bizim Bandırma'dan kardeşimiz ve bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra Mustafa geldi beni buldu. Dedi ki abi gel bir arama kurtarma ekibi bulalım. Sen bize önderlik et. Olur kardeşim dedim. Ve muazzam bir ekip kurdu Mustafa. kırk kişilik bir kadrosu var ve inanılmaz işler yapıyor. Deprem olduğunda kendisini aradım. Mustafa derhal deprem bölgesine gitmemiz lazım. Abi yola çıkıyorum dedi. Ve Allah kendisinden razı olsun. Ekibiyle beraber kurtarma çalışmalarının bir kısmına ben de katıldım. Çok sayıda canlı insanı depremin altından çıkarttı. Ve inşallah onun desteği ve katkısıyla Balıkesir'in her yerinde afet koordinasyon ve eğitim konusunda destekler vereceğiz, organizasyonlar yapacağız. Ulaşım konusunu entegre edeceğiz ve ulaşılamadık hiçbir yer, hiçbir köy, hiçbir kasaba, hiçbir mahalle kalmayacak. Entegre ulaşım sistemi getireceğiz. Kalkınma konusuna gelince bakın Balıkesir bana göre dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi. İnanılmaz potansiyelleri var, inanılmaz imkanları var. Ama bu bölgenin, bu bölgenin en büyük zenginliği tarım ve hayvancılık. Bitirdiler tarım ve hayvancılığı. Şu anda köyler boşaldı. Köylerde ortalama yaş elli sekiz, gençler tarım ve hayvancılık yapmıyor, yapamıyor ve maalesef Balıkesir bu konuda büyük bir sıkıntı içerisinde ve araziler yabancılara satılmaya başladı. İnanılmaz projelerimiz var. Muhteşem projelerimiz var. İlgi duyan herkese tek tek anlatmaya hazırım. Ama bu anlattığımız politikalarımızı önümüzdeki günlerde her yerde görme imkanınız olacak. Soru soran herkese de bu konuda cevap verip onları aydınlatma imkanımız olacak. Ama kalkınma konusu bizim öncelikli konumuz ve göreceksiniz en bereketli, en rasyonel projelerle Balıkesir'imizi yeniden ayağa kaldıracağız ve bu güzel coğrafyayı Türkiye'nin incisi, bölgenin birincisi haline getireceğiz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım, zamanınızı aldım. Bağışlayın lütfen. Değerli arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Tabii vizyonumuzu, İYİ Parti'nin ufkunu, İYİ Parti'nin çalışma azmini ve kararlılığını anlatmak için saatler yetmez. Şundan emin olun. Türkiye iki yumruk arasına sıkıştırılmış, iki kutup arasına sıkıştırılmış bir siyaseti hak etmiyor. Bizler Sayın Genel Başkanımın ifade ettiği gibi ocu ve bucu yaklaşımını tamamen reddederek bu ülkenin değerlerine sahip, bu ülkenin kurucu değerlerine sonuna kadar sadık ve bağlı ve aydınlık günler için elimizden geleni yapacağız. Ve göreceksiniz, Türkiye Genel Başkanımızın önderliğinde ve İYİ Parti'nin liderliğinde ayağa kalkacak ve kalkınacak. Sözlerimi noktalamadan adaylığımla ilgili çok fazla konuşma ve tartışma yapıldığı için küçücük bir müsaadenizle açıklama yapmak istiyorum.
Bakınız, biz rastgele bir parti değiliz. Biz tepeden gelen talimatla, birileriyle kurulmuş kirli ilişkilerle yönetilen bir parti değiliz. Biz milletin partisiyiz ve biz İYİ Parti'yiz. Genel Başkanımız Burak Başkanımın liderliğinde Balıkesir'de çok yoğun araştırmalar yaptırdı. Ve yine bu konuyla ilgili Birol Başkanımızın kontrolünde ve koordinasyonunda derin çalışmalar yapıldı, önemli çalışmalar yapıldı. Ondan sonra da bütün teşkilat mensuplarımızla bir araya geldik ve dedik ki Balıkesir'i nasıl kazanırız, Balıkesir'i nasıl ayağa kaldırırız ve ortak bir karar verdik. İşte il başkanım burada. Dolayısıyla bu karar bizim hepimizin Balıkesir'in talebiyle ve İYİ Parti'nin talebiyle ortaya çıkmış bir karardır. Ve ben de bu kararın arkasında durdum, arzu ettim. Çünkü milletime hizmetkar olmak istiyorum. Çünkü Midilli Adası'ndan burayı seyrederken bu topraklara hizmet etmek istiyorum dedim. Onun için buradayım, onun için sizlerle beraberim. Sayın Genel Başkanım, sizinle beraber olmaktan büyük bir onur duyuyorum. İyi ki sizlerle beraberim, iyi ki İYİ Parti kadrolarıyla beraberim, iyi ki bu millete hizmetkarız. İl Başkanım Hasan Bey gece gündüz uğraşıyor. Bütün teşkilat üyelerimiz sabahtan akşama uğraşıyorlar. Hiçbirisinin en küçük bir hesabı, en küçük bir kaygısı yok. Allah'tan başka hiç kimseden korkumuz yok. Gazamız mübarek olsun. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Sağ olun.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Turhan Çömez'e bu güzel ve anlamlı konuşmalar için teşekkür ediyoruz.
Demir dağı nefesi, rüzgar gibi nefesi.